Seçim ve Hukuk İşlerinden sorumlu Genel Başkan Yardımcımız Sayın Gül Çiftçi, bugün sabahın erken saatlerinden itibaren yaşadığımız hukuki süreci sizlerle paylaştı. Az önce yaklaşık bir yirmi dakika önce de Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu ile birlikte buradan sizlerle duygularımızı paylaşmıştık. Bugün bu alanda olan kıymetli İstanbullular bu aşamadan itibaren Esenyurt Belediyesi'ne geçecekler. Esenyurt Belediyesi'nde şu anda Esenyurt İlçe Başkanımız ve Esenyurt Örgütümüz Esenyurt Belediyesi'ndeler. Günün erken saatlerinden itibaren orada komşularımızın katılımıyla yoğun bir biçimde belediyedeler. Bugün buradan kıymetli İstanbullular da Esenyurt Belediyesi'ne geçecekler ve bir nöbet süreci Esenyurt Belediyesi'nde başlamış olacak. Bu andan itibaren yarın saat on iki gibi Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Başkanlığı'nda olacak. Saat on üç otuzda M Y K'mızı Esenyurt ilçe binamızda topluyoruz. Türkiye'deki bütün milletvekillerimiz İstanbul'a geliyorlar. Yine Türkiye'deki bütün belediye başkanlarımız Esenyurt'a geliyorlar ve yarın saat on altıda Esenyurt'ta bütün İstanbullularla, Esenyurtlularla bir arada oluyoruz. Bugün saat altıdan itibaren yaşanan bu hukuk garabetine karşı, ki öyle bir garabet ki tutuklama kararını Türkiye bugün hakimden önce ve mahkemenin kapısında olan genel başkan yardımcılarımızdan önce sosyal medyadan öğrendi ve kayyum ve benzeri tartışmaları sosyal medyadan öğrendi. İstanbul Valisi'nin o anda yaptığımız görüşmeyle İstanbul Valisi'nin böyle bir yazışmamız, böyle bir konuşmamız yok dediği bir noktada sosyal medya üzerinden algı operasyonlarıyla bir süreç yürütüldü. Yani sosyal medyanın yargının, hukukun önüne geçtiği ve hakimin kararını sosyal medyadan duyurulduğu, hakimden önce duyurulduğu bir hukuk skandalını Türkiye bugün yaşamış oldu. Buna karşı mücadelemizi yarın on altıda Genel Başkanımızla, bütün belediye başkanlarımızla, milletvekillerimizle hep birlikte vereceğiz. Genel Başkanımız sürece yönelik yol haritamızı hem M Y K toplantımızda hem de Esenyurt'taki belediye önündeki büyük buluşmada, büyük organizasyonda Türkiye kamuoyuyla paylaşacak diyorum. Basın emekçilerine teşekkür ediyorum.